ÖNDER olarak sorumluluğumuzun farkındayız. Okullarımızın kuruluşunun üzerinden tam 110 yıl geçti. Bizler bağımsız, kendi ayakları üzerinde duran ülkemizin yakaladığı bu ivmenin yeni yüzyılda da itici gücünün İmam Hatipler olacağına inanıyoruz. Türkiye yüzyılının aynı zamanda İmam Hatipliler olarak İmam Hatip yüzyılı olacağına, İmam Hatiplilerin yüzyılı olacağına da inanıyoruz. Türkiye yüzyılına doğru ilerlerken İmam Hatip okullarımızla ve gençlerimizin bu davada büyük bir imzası olacağına inanıyoruz. İmam Hatip okullarımız gelecek yüzyılda ülkemiz, milletimiz ve insanlık için gurur duyacağımız pek çok esere imza atacaklardır inşallah. Şimdi bizim öncelikli sorumluluğumuz bu ivmeyi daha ileriye taşımak, bu sancağı bir adım daha öteye götürmek için mücadele etmektir. Önümüzdeki asra iyilik, nizam ve adaleti getirecek olan bir nesil İmam Hatip neslidir.